Ya çok seviyorum bu oyunu. Çok güzel değil mi Tombiş? Baksana şuna.
Oğlum ya bir de mükemmelmiş ya bu oyun. Çok güzel bir oyun ya bu.
Evet çok güzel, baksana. Hadi şu bölümü geçebilirsem çok mutlu olacağım. Ya çok güzel ya.
Gökçe, Gökçe, Gökçe.
Ne var? Ne oldu? Allah Allah ya. Bir dakika.
Çabuk, çabuk benimle gelin.
Oğlum değil ya suda oyun oynuyoruz ya.
Ya nereye geleceğim? Hiçbir yere gelemem valla.
Ateş ve su oynuyoruz oğlum biz burada. Ateş ve su oynuyoruz ya.
Evet, ateş ve su oynuyoruz biz. Çok güzel bu oyun. Hadi Tombiş, bu bölümü geçmemiz lazım.
Ya başlatmayın oyunuza, manyak mısınız siz? Hadi kalkın, kalkın.
Heh, ya ne vuruyorsun ya? Ne oldu? Ya ne bu şey ya?
Gökçe, korkunç anne bütün köyleri yok etmiş. Sıra bizim evimize doğru geliyormuş. Evimizi yok edecek.
Ne?
Bizi öldürecekmiş.
Olamaz. Ya nasıl olur ya bu? Ya nereden çıktı yine bu korkunç anne? Olamaz, ne yapacağız şimdi?
Dur bir dakika ya bir dakika ya siz söyleyin oğlum ya şu bölüme geçeceğim bakalım şimdi.
Ya Tombiş bırak şu bilgisayarı dedim. Bırak dedim sana. Allah Allah ya.
Ya ne yapıyorsun Tombiş?
Anne benim bilgisayarımı kırdın ya. Şurada oyayım ha.
Ya Tombiş ya ne yapıyorsun sen?
Gerizekalılar.
Korkunç anne gelecekmiş. Evimizi yıkacakmış diyoruz. Olamaz ya, olamaz.
Anne bana ne?
Ah, ya of, ne yapacağız Gürol?
Of ya. Ya ben oyun oynamak istiyorum ama.
Gürol baksana, evimiz çok güvensiz.
Ya yürü git Tombiş.
Hemen güvenli hale getirmemiz lazım. Baksana korkunç anne hemen girip öldürür bizi.
Evet bence de evimizi güvenli bir hale getirelim. Tombiş hadi ya.
Ya Tombiş.
Oğlum ama ben oyun oynamak istiyorum ya. Oyun oynamak istiyorum ben.
Ya Tombiş ne oyunu ya, ne oyunu Allah aşkına. Korkunç anne bizi öldürecek diyorum. Sen hala oyun dinliyorsun. Bir de hayatın boyunca oyun oynayamayacaksın, göreceksin ama gününü.
Aynen öyle Tombiş. Hadi gel bakalım şimdi Gökçe. Evimizi güvenli bir hale getirelim, tamam mı?
Tamam, ben hemen evin kenarlarını kazıyorum, tamam mı? Şöyle hemen hızlıca kazıyorum.
Hadi Tombiş sen de oralara lav koymaya başla, tamam mı?
Evet Tombiş lav koy hadi.
Tamam şimdi hadi bakalım ben de oraya laf koymaya başlıyorum şimdi.
Şöyle hızlıca koyayım arkadaşlar ya, gördünüz mü? Korkunç anne gelip bizi öldürecekmiş. Şöyle Tombiş hazırladım ben. Hadi bakalım sen de oralara lavlar koy, tamam mı? Gürol sen ne yapıyorsun ya orada? Boş boş.
Ben de buralara kameralar koyacağım.
Tamam, kameralar koy. Kameralarla her yeri izlememiz lazım. Hadi Tombiş sen de buralara lavlar koy, tamam mı? Baksana arkadaşlar evimiz çok güvensiz.
Böyle.
Hemen güvenli hale getirmemiz lazım. Yoksa görmüş olduğunuz gibi korkunç anne bizi mahvedecek.
Oğlum ya hadi la hadi la hadi la. Şöyle koyuyorum ben.
Bak ben de kameralar koydum.
Evet hadi koy bakalım. Tamam, kameralardan, içerideki bilgisayardan kameraları izleyebiliriz değil mi? Geldiğinde de görmüş oluruz hemen.
Aynen öyle. Kameraları izleyebiliriz içeriden, bilgisayardan.
Evet çok güzel olacak. Evet çok güzel olacak. Gürol istersen buralara da şey koy, geçit yap bize. Geçmemiz için gizli lavlar koy, anladın mı?
Ha, sahte lavlar.
Evet sahte lavlar koy. Ben de şimdi ne yapayım? Geleyim şuraya bir duvar yapacağım. Duvara da görünmez cam koyacağım, tamam mı? Görünmez duvar koyacağım.
Tamamdır.
Tamam koyuyorum o zaman.
Oğlum ya hadi la.
Evet arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi buraya görünmez duvardan şey yapacağım arkadaşlar. Aa, şöyle görünmez duvar yapacağım arkadaşlar.
Oğlum ya ben koyuyorum şimdi diken koyuyorum ben de.
Ha ne yapıyorsun?
Aa bak Tombiş'e diken koyuyor.
Aa Tombiş var ya çok akıllıca. Gelirse ayaklarına dikenler batar. Bize bir daha bulaşamaz. Şöyle arkadaşlar şöyle hızlıca koyayım bakalım bir. Şöyle şuralara görünmez camlar yapacağım.
Ben de buraya büyük bir tane kule yapacağım.
Kule mi yapacaksın? Aa evet oradan hem vurabiliriz değil mi onu? Şöyle şuraya da yapayım.
Aynen öyle. Ben de buraya büyük bir tane gözcü kulesi yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi duvarım hazır böyle. Şimdi arkadaşlar geleceğim. Buraya böyle Görünmez duvar koyacağım arkadaşlar. Aa, gördünüz mü? Çok güzel oldu arkadaşlar. Baksana Gürol, evimiz çok güvenli oluyor. Şöyle geçmeye çalışayım. Aa, geçemiyorum Gürol. Çok güzel oldu. Çok güvenli oldu baksana.
Bakayım. Oha geçemiyorum. Peki nasıl dışarı çıkacağız?
Evet geçemezsin. Şöyle şu kenardan çıkacağız, tamam mı? Şu şöyle şu şekilde. Tamam mı?
Ha anladım.
Evet şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Buraya kaktüsler koyacağım.
Anne şöyle oyun oynayayım bakalım şöyle.
Tamam mı? Şöyle. Ya Tombiş.
Oğlum ya bir adam uyamadınız ya. Bir adam uyamadınız ya.
O Tombiş bilgisayar oynuyor.
Ya Tombiş ne yapıyorsun ya? Allah Allah ya, ne bilgisayarla oynuyorsun?
Al kırdım bilgisayarı.
Oğlum ya bilgisayarımı ver bana. Bilgisayarımı ver.
Hayır vermeyeceğim Tombiş.
Yok sana bilgisayar Tombiş.
Git güvenli hale getir.
Bizim başımız belada, sen gelmişsin bilgisayar oyunu oynuyorsun. Bekle, ateş ve su oynayacağız az sonra.
Oğlum ya ama ya.
Ya Tombiş ağlama hiç ya, hiç ağlama. Aa, Tombiş ya niye ağlıyorsun? Tamam işte az sonra oynayacağız. Aa Tombiş nereye gidiyorsun? Ya Tombiş ya tamam.
Tombiş gel buraya gel. Ne yapıyorsun?
Ya Gürol ver şunun bilgisayarını hadi ya. Kıyamam.
Bilgisayar istiyorum ben.
Ya kıyamam ben sana. Hadi gel ver bilgisayarını Tombiş'in.
İyi tamam be gel gel lanet olsun şey gel al.
Oynasın.
Veriyorum gel hadi gel.
<laughs> Ya öyle deme ya, Allah Allah ya.
Ah, tamam hadi bakalım o zaman. Hadi bana bilgisayar ver bilgisayar.
Şöyle arkadaşlar şuradan da kum alalım arkadaşlar.
O ne bilgisayar ya bu bilgisayar oynayacağım.
Kumu aldıktan sonra buraları da kaktüs yapacağım arkadaşlar. Çok güvenli olacak. Tamam Tombiş hadi sen de orada bilgisayarla oyna o zaman. Madem bu kadar çok sevmişsin. Ay keşke öğretmeseydim Gürol ateş ve suyu ya. Çok sevdi Tombiş.
Keşke öğretmeseydin ya harbiden ateş ve su oynayıp duruyor.
Aa, ben nereden bileyim böyle olduğunu? Allah Allah.
Neyse ben de şuralara kaktüsler koyacağım. Sen oralara kum koy tamam mı?
Koy bakalım tamam. Şimdi şuraları da kazıyım mı etrafını? Etrafını da kazıyım en iyisi ben.
Aynen etrafı her yeri kaz.
Şöyle tamam o zaman şuradan yine başlayalım. Şöyle olsun. Şuraya yapacağım. Şuraya, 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 şuraya. Ondan sonra şurayı da yapayım. Evet koydum. Şimdi kum koyuyorum. Gürol evimiz çok güvenli olsun. Acaba lazer de mi koysak?
Sen kazmaya devam et. Ben kum ve kaktüs koyacağım. Sen git kaz oraları.
Tamam ben o zaman kazıyorum. Şöyle şurayı da kazacağım arkadaşlar. Şöyle Gürol da arkamdan yapsın. Şöyle şurası var. Şurası var. Şöyle arkadaşlar şurayı da yapayım. Şöyle çimenleri de yok ediyorum. Şurayı da yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar evimizin çok güvenli olması lazım. Yoksa korkunç anne bizim işimizi çok fena bitirecek. Sosise çevirecek bizi ya.
Aynen öyle arkadaşlar.
Sosis olacağız.
Dikkatli olmamız lazım.
Sosis. Şöyle şuraları da yapayım arkadaşlar. Ay olamaz. Şurayı kırdım. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle. Evet arkadaşlar çok güvenli olması lazım. Şöyle şurayı da yaptım. Şuraya da. Evet Gürol benim işim bitti tamam mı?
Kaktüsleri koymaya devam ediyorum. Bak görüyor musun?
Tamam hadi ben de şöyle kum koyayım.
Nasıl sence güvenli oluyor mu?
Bakayım şöyle bir etrafa. Ay çok güvenli olmaya başladı bile evimiz. Şuraya bak. Şöyle ben de şuralara kumlar koyayım o zaman. Çok güvenli oluyor evimiz. Korkunç anne bize hiçbir şey yapamayacak. Kendisi sosise dönecek değil mi Gürol? Şöyle şuralara da şöyle yapayım.
Aynen öyle. Onu var ya pembe sosu yapacağım ondan bir tane ben.
Evet pembe bir sosis olacak ondan. Allah Allah ya ne istiyorsa bizden. Yazık.
Tombiş nerede?
Bütün köylerin önünde etmiş Tombiş.
Tombiş? Ne yapıyorsun sen burada?
Tombiş ne yapıyorsun?
Oğlum ya ne yapacağım ya? Hop bidile hop bidile hop bidile.
Ya Tombiş ya Allah Allah bilgisayarından sıkıldın tabii değil mi? Şöyle şuraya da koyayım.
Evet sıkılmıştır büyük ihtimal. Ne yapacak ki?
Evet evet sıkılmıştır.
Bak ben buraya bir tane bir şey yapacağım bir tane. Bak buraya bir tane bir şey yapacağım.
Aa, ne yapacaksın ki? Ne yapıyorsun ki sen?
Allah Allah ne yapacak Tombiş buraya?
Vallahi ben de anlamadım. Buraya yaylar koydu. Ne yapacaksın ki sen bunları?
Hadi yap bakalım Tombiş.
Dur ya oğlum ya işte yapacağım bir şeyler ya. Karışmayın siz bana Allah Allah.
Aa, iyi tamam tamam o zaman.
İyi tamam bakalım.
Allah Allah ya, ne yapıyor bu yine? Şöyle baksana, ne yapacağız şimdi?
Neyse Gökçe ben de gel bak. Ben de burayı yapacağım şimdi. Ben de buradaki gözcü kulesini bitiriyorum, tamam mı? Yarım kalmıştı.
Tamam bitir. Ben gözcü kulesine oraya da şeyler koyayım mı, kameralar? Gözcü kulesinden de kameralarımız olsun.
Aynen öyle. Oralara da kamera koysan.
Şöyle şuraya da koydum. Şöyle şuraya da koydum ya. Çok güvenli olacak. Şuraya da koyayım bakalım şöyle. Bir de şuraya koyacağım şöyle. Bir de şöyle. Evet, çok güvenli olmaya başladı bile. Şurayı kırayım. İki tane koydum. İki tane koymaya gerek yok yan yana.
Tamamdır. Bak nasıl oldu?
Şöyle şuraya da koyayım. Ya çok güvenli oldu Gürol. Çok güvenli oldu. Bitti mi sence işimiz Tombiş? Tombiş sen ne yapıyorsun? Aa Tombiş ne yapıyorsun burada?
Aa Tombiş. Tombiş ne yapıyor?
Dur ya dur ya.
Bilmiyorum ki.
Dur ya. Şey beni karışmayın ya. Böyle bir şey yapıyorum ben Allah Allah.
İyi tamam o zaman.
Ya iyi tamam ya, tamam, Allah Allah ya. Ya şurada ne oynuyorsa bu da.
Bak nasıl oldu Gökçe, gördün mü?
Bakayım bir. Çok güzel oldu. Baksanıza arkadaşlar, lütfen siz de yorumlara yazın. Sizce evimiz güvenli oldu mu? Sizce korkunç anne bize zarar verebilecek mi? Yazın arkadaşlar yorumlara. Yorumlarınızın hepsini beğeneceğim arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Ay çok güvenli oldu ya bence.
Şöyle merdiven koyuyorum Gökçe, tamam mı? Yukarı çıkabilelim diye.
Merdiven mi? Aa doğru, evet, yukarı çıkmamız için merdiven gerekiyor bize. Buraya gizli lav koydun mu sen?
Şöyle.
Ha koymuşsun, tamam.
Tamamdır koydum. Sen şey Aa, Tombiş ne yapıyor?
Şöyle. Bilmiyorum ki Tombiş'i, ben hala anlamadım ne yapıyor. Şöyle evimizin içi de güvenli oldu.
Oğlum ya tren yapıyorum ya tren. O tren yapacağım ya.
Tren mi? Ya Tombiş ya.
Ya Tombiş böyle boş boş şeyler niye uğraşıyorsun sen?
Vallahi Allah aşkına yardım etsene bize. Treni ne yapacağız biz?
Aynen yardım et bize.
Oğlum ya ben ne ya ben bunu tren yapacağım. Trenle oynamak istiyorum ben.
Ya Tombiş ya treni ne yapacağız biz? Aa ne yapıyorsun sen? Buraya da mı tren yapacaksın? Korku treni mi bu? Korku treni mi yapacaksın?
Anne ya bu korku treni ya bu korku treni bu. Hem de çok uzun tren korku treni. Bak görüyor musun?
Ay vallahi çok korkunç, çok yüksek duruyor. Çok korkunç. Ya ama Tombiş ya.
Aa buraya kadar mı geliyor Tombiş?
Ha, buradan demek ki başımıza bir şey gelirse trenle hemen kaçıp gidecek miyiz?
He.
Ya gerizekalı.
Aa.
Aynı öyle. Eğer başımıza bir şey gelirse buradan hemen böyle trenle gidebileceğiz.
Ya Tombiş ya, niye gerizekalı diyorsun? Allah Allah ya. İyi tamam, ben de sana yardım edeyim o zaman, tamam mı?
Buradan böyle kaçabileceğiz.
Şöyle şuraya da koyayım, şuraya da koyayım, şöyle koyalım bakalım.
Aynen Gökçe yardım et sen Tombiş'e.
Şöyle yardım edelim Tombiş'e biz de o zaman. Şöyle bak, oldu mu Tombiş?
Oo mükemmel oldu.
Evet baksana, çok güzel oldu.
Aynı öyle. Buradan kaçabileceğiz.
Evet, buradan istediğimiz gibi kaçabileceğiz.
Aynen öyle arkadaşlar.
Bence evimiz yeterince güvenli oldu. Daha yapacak da bir şey kalmadı değil mi Gürol?
Evet bence çok güvenli oldu.
O zaman ben alacağım bilgisayarımı da içeride biraz ateş ve su oynayacağım, tamam mı?
Hadi gelin o zaman.
Şöyle ah.
Oğlum ya ben de oynayacağım. Bekle beni Gökçe abla, ben de geliyorum o zaman.
İyi tamam. Tamam gel hadi içeri gidelim.
Hadi ben de geliyorum içeri.
Ay şöyle şuradan gelelim.
Ben de bilgisayar oynayacağım.
Hadi bakalım, ben evimin içine gideceğim. Korkunç anne gelirse ses ver, tamam mı Gürol sen?
İyi tamam.
Şöyle girelim, bilgisayarımı yerleştireyim.
İyi tamam Gökçe.
Hadi o zaman ben oynayayım.
Siz Tombiş'le evde oturun oyun oynayın, tamam mı? Ben bir markete gidip geliyorum.
Tamam hadi bay bay. İyi tamam hadi bay bay. Ya hadi şu bölümü de geçelim Tombiş. Çok güzel değil mi bu oyun? Şöyle şurayı da geçelim vallahi.
Aa!
Ah, ah bu Gürol'un sesi.
Olamaz! Olamaz! Korkunç anne geldi.
Olamaz.
Gel buraya kaçma. Anne bu ne lan Gül abi sesi bu.
Gürol'a. Gürol?
Kaçın, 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 kaçın.
Ne oldu?
Korkunç anne geldi, korkunç anne geldi.
Olamaz. Şuradan hemen zırhlarımızı giymemiz lazım.
Anne ne korku seni. Hemen hemen hemen. Şöyle Gökçe çabuk.
Olamaz.
Tamam al al sandığın içinden.
Olamaz. Hızlı.
Şöyle hızlıca zırhlarımı giyeyim şöyle.
Şöyle. Şöyle. Hadi hadi hadi. Hadi.
Olamaz ya, ne yapacağız biz?
Olamaz.
Şöyle hemen silahımı da elime alayım.
Bir sürü korkunç anne.
Ya nasıl olur ya? Bir dakika geliyorum hemen. Şöyle bakalım.
Hadi gelin gelin koşun bakın.
Ah olamaz. Şuraya da bak. Her yer korkunç anneyle dolmuş.
Aa, alın bakalım.
Korkunç anne bize zarar vermeye çalışma.
Saldırın.
Hiçbir şey yapamayacaksınız bir kere bize. Bizim evimiz çok güvenli, tamam mı?
Aynen öyle la. Bize bir savunmazsınız. Oğlum hepinizi yok ederiz la hepinizi.
Al bakalım.
Evet bir kere Tombiş haklı. Hepinizi yok edeceğiz. Sizin işinizi çok kötü bitireceğiz, tamam mı? Duydunuz mu beni? Şöyle şuradan da öldüreyim sizin. Sizin hepinizi öldüreceğim.
Anne ben bunun yanından gidiyorum, hadi görüşürüz la.
Vallahi ben de gideceğim yanlarına.
Aa, Tomuş yanlarına gidiyor.
Aa Tombiş. Şöyle şuradan ben de alayım.
Tomuş gitti.
Vallahi ben de gideceğim yanlarına şöyle. Şuraya geleyim. Şunları da koyayım.
Hadi gidiyorum ben de, görüşürüz.
Ah ben de gidiyorum.
Aa, Gökçe hayır.
Hadi hadi gidelim.
Hah.
Oh yanlarına gideceğim şöyle.
Hadi gel. Hadi gel. Şöyle.
Ah, ah çok korkunç.
Hop.
Ah, oh geldik. Geldik mi?
Gelin la bu hepinizi öldüreceğim hepinizi la. Gelin buraya.
Evet ben de öldüreceğim hepinizi.
Hadi gelin bakalım.
Şöyle. Aa olamaz, bana saldırıyorlar. Göstereceğim ben size şimdi gününüzü.
Aa, Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez.
Göstereceğim. Evet korkunç anne ve köpekleri, tamam mı? Göstereceğiz size gününüzü. Şöyle şunları da öldüreyim. Gürol ne yapacağız biz? Çok kalabalıklar, çok güçlü gelmişler.
Aa, hayır hayır, mermi bitti, mermi bitti.
Heh, iyi misin Gürol?
Geldim.
Heh.
Geldim geldim.
Anne haydi la siz ata ata gide gide. Tombiş hepinizi mahveder la.
<laughs> Ya Tombiş ya.
Aynen öyle arkadaşlar.
Ha şöyle hadi şunları da öldürelim.
O bakalım.
Oh. Ay, ay, burada da var, burada da var, olamaz.
Şunları da al. Tamamdır.
Hepinizi öldüreceğim.
Hepsini öldürdük. Öldürdük hepsini.
Evet. Oh şunu.
Korkunç anne. Elini havaya kaldır. Tutuklusun.
Aynen öyle la. Tutuklusun oğlum.
Evet Tom, hadi korkunç anne ellerini havaya kaldır, tamam mı? Yoksa seni öldürmek zorunda kalırız. Bize zarar verdin.
Aynen öyle, bize zarar verdin sen.
Hayır olamaz. Beni lütfen öldürmeyin. Sizden özür dilerim.
Sus la sus la bakayım.
Evet sus bakalım sen.
Dur dur Tomuş, ateş etme, ateş etme.
Allah Allah ya. Bir daha bizim köyümüze zarar verecek misin? Söyle bakalım.
Böyle ha? Zarar verecek misin?
Hayır vermeyeceğim. Özür dilerim, özür dilerim.
İyi o zaman bir daha diğer köyümüzden, köyümüzün önünden bile geçtiğini görürsem şu mermiyi senin alnının tam ortasından geçiririm, haberin olsun.
Ha, böyle adam ol.
Değil mi Gürol?
Tamam merak etme. Artık kimseye zarar vermeyeceğim.
Oh. Tamam.
Tamamdır. Korkunç anneyle anlaştık.
İyi tamam. Korkunç anne de akıllandığına göre. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın sonuna geldik. Evimizi görmüş olduğunuz gibi çok güvenli yaptık arkadaşlar. Kimse bize zarar veremedi. Korkunç anne ve köpeklerini öldürdük. Korkunç anne de inşallah akıllanmıştır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Bugünkü maceramızın sonuna geldik. Öpüyorum hepinizi. Videomu bitirmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.